'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the
Arkadaşlar yine bugün Yone videosu çekemedik. Yone alacaktım. Yone piklendi. Yasuo alacaktım. Banlandı. Darius oynayayım dedim. Rakibe geldi. Ben de İrelia çektim. Şu anda canlı yayındayız. Düşük elo'dan İrelia ile nasıl lig çıkarsınız? Nasıl maç oynamanız gerekiyor? Hangi ürün eşyalar almanız lazım? Elimden geldiğince bütün bildiğim şeyleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Sabahın 10.40'ında yine yayındayız. Bugün yayının ilk 4 saati kayıt günü. O yüzden size şu an güzel geliyor ama chat'e NPC gibi geliyor. Çünkü ben sürekli böyle yayın arası konuşuyorum. Sonra video kaydına girip işte selamlar herkese ben Caner falan filan diyorum böyle. Onlar beni NPC gibi görüyorlar büyük ihtimal. Özellikle Arda. Darius'a karşı İrelia ile arkadaşlar bir level cheese taktiği yemeyebilir. Sıkıntı çünkü Darius cheese kralı bence. Tempo girmediği için belki diyorum ama her türlü biz döveceğini düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Q sağ tık, bir sağ tık farm'a Q atalım şöyle. Yine böyle Q atacağım. Farm'ın canını azaltacağım şöyle. Q geri gideceğim. Hep böyle kite'layarak arkadaşlar Darius'u birazcık sıkıntı yapmaya çalışacağım. Bir tane daha vuralım. Bir tane daha vuralım. Aynen bak bu taktikle. Şöyle yapacağım. Ah lan. Şey yapamadım onu. Değdiremedim. Değdireydim belki bir flash'ını alabilirdik ama yapacak bir şey yok. NT diyelim bakalım. Yone çok iyi oynadı. Kanka deminki videoda Yone Duzu kill zaten. Viral King baktık arkadaşlar. Karşısına Duzu kill gelmiş de. Güzel maçlardı valla. Şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam. Attık dodge'umuzu da. Güzel. Ghost yok. Çıktık flash'ta. Buraya hemen seri bir push almamız lazım. Şöyle bir pushlayalım. Ondan sonra base'leyelim arkadaşlar. Manam bitti. Dora'nın kılıcı Darius çöp. Güzel güzel base'imizi atıyoruz arkadaşlar. Şöyle de bir mahvolmuş. Rushlayalım. Rushlarken de girişimizi yapalım. Yetkili abi hoş geldin. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master. 11 TR birincisi ve bugün top lane'de Darius'a karşı İrelia oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir potumuzu da alalım. Lane'imizi koşalım. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın arkanızı yaslanın. Çok güzel video sizleri bekliyor. Ben de kahvemi kaptım geldim. Bu videoya özel sizden 1000 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Beğeni atan herkese buradan çok teşekkürler. Zaten kanala olan ilginiz son zamanlarda çok fazla yüksek. Bu da beni mutlu ediyor. Motivasyon oluyor arkadaşlar. Hoş bulduk kral demiş. Tam YouTube kaydırırken geldim brom. Çorlu'da sinema fiyatları kaç Caner bilmiyorum. En son Oppenheimer'a gittim. Onu da Buğra çekmişti. Ben Buğra'ya geri döndüm ama kahve alarak falan döndüm yani. Pizza kahve almıştım ona. Öyle ödeşmiştik. Ya kaç para olduğunu bilmiyorum.
Biraz kite'laya kite'laya. Çok güzel. Yani ileride böyle arkadaşlar. Birazcık kite'laya kite'laya adamı dürtmeniz gerekiyor. Zınk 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 zınk. Sakin sakin. Bir o farm'a Q atacağım, bir farm'a Q atacağım. Farm'a Q atarken de rakibe vuracaksın. Genelde şudur arkadaşlar. Farmların canını azaltırsınız. Q attın, rakibe sağ tık attın. Buraya geldin, tekrar geri geldin, Q attın, rakibe sağ tık attın. Bu şekilde rakibi sürekli dürtmeniz gerekiyor. Bunu yapabilirseniz zaten karaktere hakimsiniz demektir ve güzel şekilde kill çıkartırsınız. Bir base'imiz daha var. Ama pahalı diye biliyorum Berke. Ben bayağıdır sinemaya gitmiyorum. En son Avengers'a gitmiştim. Endgame'e. Onun dışında Oppenheimer'a gittim geçen. Arasında bir 5 yıl oynuyor zaten. <laughs> Onun dışında gitmedim yani. Bilmiyorum, sinemaya gitmeyi çok severim normalde ama son zamanlarda yani yengemle gitmeyi düşünmüştük. Sonra gittik evde makarna yaptık. Pesto soslu makarna, tavuk falan yaptık. Gittik şarap aldık. Evde işte laptopu koyduk. Yemek yerken daha keyifliydi bence sinemadan. Bilmiyorum. Yaş büyüyünce sinemaya gitme isteği düşüyor insanda. Diyorsun ki evde daha iyi bir ortam yaparım diyorsun yani. Daha klas olur diyorsun. Orhan'la da öyle. Aga sinema mı yapsak falan diye düşündük. Sonra dedik ki o parayla yemek alırız kanka. Çünkü sinemaya gideceksin. Kaç para veriyorsun? 200 küsur para veriyorsun neredeyse. Film izlemeye. Dedik yemek söyleriz kardeşim. Evde izleriz filmimizi. Daha çok sarıyor. Salı çarşamba 50. Orhan deyince gece TFT izleyişi geldi aklıma. Tabii. Arkadaşlar ben Orhan'la aynı evde yaşıyorken kendisi geceleri saat 12'den sonra TFT izliyorsa izlediği kişi win aldıkça Orhan alkış tutuyordu evde. Ben de gece gece ne yapıyor bu amık olurum yani. Kapısı kapalı, içeriden bir ses geliyor şak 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 şak. Dedim ev arkadaşım ne yapıyor acaba, hani bu böyle bir insan değildi moduna giriyordum. Okey. No flash. Kendi flash'ımı pikleme peki. Heh.
İonya bizim tek vatanımız.
Öleceğim galiba ya. Ya da ölmüyoruz mu? Stack gelsin diye yaptım.
Senin kafanı sikeyim.
Uf. Q atacaktım da 240 vurmaz diye düşünmüştüm. 240 vurmaz diye düşünmüştüm. Hasardan sonra Q atıp sağ tık yapacaktım. NT diyelim ya. Can çalma aldık şöyle bir. Enayi eşeğe. Ya bu Arda niye sadece flame atıyor kardeşim ya? <laughs> Allah Allah. Caner bir laf vardı, hatırlıyor musun? Neyi kardeşim? Çok güzel gank attım bura bu arada. Ellerine sağlık. He, SG cehenneme. <laughs> Olabilir. Hemen lane'i pushluyorum arkadaşlar şu anda. Güzel bir şekilde. İkinci skill W fullüyoruz. Güzelce koridoru ittireceğim. Şu farm'ı bekletiyorum birazcık. Kesmiyorum. Tam stack bitecekken gene fullüyorum isteği. 176 gold ne AQ, ben cebimden verdim o parayı. Manaya yazık oldu valla. Ülkenin ekonomisi oyuna vurmuş arkadaşlar ya. Burada da para yok bize. Git artık farmlar.
Önderlik etmeyi ben istemedim. Savaştım, peşimden geldiler.
Okey. Böyle birazcık zortingenlik yaptık. Bir kill daha alalım abi yoktan. Şimdi koridoru pushluyoruz. Rift almış bizim arkadaş. Burada güzel bir base'imiz var arkadaşlar. Base atmamız lazım. Mahvolmuş bitti. Çok güzel, çok güzel. Dakika 10'da mahvolmuş biterse bayağı iyidir. Mana çok hızlı bitiyor ya. Donmuş yürek şart. Evet, mana çok sıkıntı şu anda bu karaktere. Dördüncü eşya alabilirim. Zaten ben rünleri söylemedim değil mi bu arada? <laughs> Arkadaşlar rünlerden tempo giriyorum ben genelde. Artık biliyorsunuz rünleri zaten. O yüzden pek pek hep böyle söylemeye gerek yok ama. Şöyle bir şey yapabilirim. Oy. Agam benimle eğlenir. Tamam, kestik de. VV keseceğini düşünmüyordum açıkçası. <laughs> Çok fena. O nice bir E'dir. Hemen de bok atmayın be kardeşim. Olabilir böyle ya. Allah Allah. %100 tutacak diye bir şey yok. Lan yayın dondu. 2 dakika Darius 2 kill almış. Aha 10 dakikada bitti oyun. <laughs> O zaman arkadaşlar bu maç yeterli olmaz. İkinci maça geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Bu sefer karşımızda Rumble var. Rünlerin hepsi aynı. Sadece büyü direnci girdim zırh yerine. Karşıda Rammus falan da var arkadaşlar. Bu oyun biraz daha tryhard geçecekmiş gibi hissettim. Nvidia sonunda güncellemeyi getirmiş. Nvidia kullanan arkadaşlarımız varsa bugün direkt güncellemeyi yapın. FPS düşme sorunu gidiyor. O bir Nvidia hatasıydı. Onu da size böyle bilgi olarak vereyim. Pişmiş et tadından pek yemem bazen, mangal yaparım. Ha, sen pişmiş et sevmiyorsun, ızgara seviyorsun, anladım. Hangisinden daha fazla nefret ediyorsun? Zilean mı, Akali mi, Katarina mı? Akali. Akali hocam. Yani hopluyor, zıplıyor, kaçıyor. Akali net Akali yani. Arkadaşlar 1000 beğeni geldi mi? Atıldı mı? Sağ tık spamlamış şöyle. Bir sağ tık daha. Bir sağ tık daha. Bot bastım.
Başka kimseye bırakamam.
Al lan. Kendi kendime biraz şey oldum arkadaşlar. Baitlemiş oldum. Alışmışım Riven oynarken bulut planı girmeye. Flash'ı basınca hızlı koşacağım sandım. O yüzden flash attım. Ama yokmuş. Vallahi şey sandım ya. Bulut planı var sandım. Hızlı koşacağım sandım. Ama Word arkadaşlar. Tam kaçıracak Rumble. Rümcün tempo oyundan silinmeli yazmış. <laughs> Kardeşim öyle vallahi. Birinci seviyede takasa girmeyeceksin. Tempo varsa rakipte. Çok güçlü ürün. Bizim can fullenecek. Sıkıntımız yok. Bununla alakalı. Bununla alakalı sıkıntımız yok. He ya, eski Little Tempo manyak bir şeydi ya.
Nefes al.
Bir anda böyle patlamasını bekliyordum. Bir patladı böyle Rümcün Tempo. Tak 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 tak.
Güzel dövdük arkadaşlar Rumble'ı. Bir de şey vardı değil mi galiba? Kill aldığın zaman tekrardan patlıyordu diye biliyorum ben. Jinx'te falan manyak olurdu o Lethal Tempo. Manam kalmadı. Mana olsa gireceğim de.
Tutsak yaşamaya yaşamak denmez.
Çok güzel. W keseceğimi bildiğim için bir tık daha zor oldum arkadaşlar. W OP'dir İrelia'da. Güzel skill, severim kendisini.
Bıçaklar beraber.
Flash mı attı o? Oğlum öleceğim zaten, ne flash atıyorum. Bir tane daha keşke farm <laughs> alsaydım. Adamın girdirime bakar mısın? Flash attı ya. Word bu arada, bir şey değil mi? Flash atmaması gerekiyordu çünkü. Şöyle yapalım. Tortilla. Bugün yayından hemen sonra spor basmam lazım. Dün off day'di. Bugün spor basacağız. Var ya, arka arkaya spor yapınca arkadaşlar pump yakalıyorsunuz ya, çok iyi oluyor. Geçenlerde 22 gün arka arkaya mola vermeden spor yaptım. Burada full body girdim. Öyle mola vermedim. Güzel de beslendim. Onu da altını çizeyim. Kendimi perişan etmek değil yani olay. Güzel bir girişim sağladım. Hoşuma gitti. Tavsiye ederim arkadaşlar. Güzelce basın. Sporunuzu yapın. Spor yapmak çünkü sadece fiziki olarak değil. Benim ya ben de öyle oluyor. Beynimi de açıyor arkadaşlar benim. Daha sağlıklı düşünmeye başlıyorsun. Hayata karşı modun daha yükseliyor. Çalışıyorsundur, canın sıkılıyordur arkadaşlar. Böyle mentaliniz düşmüştür. Spor yapın. Harbiden zihninizi açıyor. Hayata karşı down olmuyorsunuz. Zor down oluyorsunuz. Yok, bugün bölgesel yapacağım. Artık bölgesel geçtim. Formum düşmüştü. Form yakalamak için full body yapıyordum zaten. 3 hafta falan full body yaptım. Şimdi formu yakaladım. Artık basabilirim yani. Bugün omuzla göğüs basacağım. Evde yapıyorum bu arada arkadaşlar spor elimden geldiğince. Yani bir iddiam yok. İddia olarak değil. Ah lan. Eğer dönmeseydi ölmezdi bu arada. Kendi hatası. İhsan hoş geldin. Eğer dönmeseydi sıkıntı olmazdı. Kendi hatası. Agacım. Vallahi agam ben spor yaparken ki ben spor bu arada arkadaşlar spor yapıyorum bıraktım diye bir şey yok. Benim hayatımda hep bir spor var. Bakın ben hiç yapmayacak olayım bir şey. Ben yine spor yaparım günlük olarak. Yani hayatımın bir parçası. Yemek yemek gibi, sıçmak gibi, duş almak gibi düşünün. Giderim her şeyden 2 set yaparım. Full body girerim. Gene yaparım o gün sporumu. Ben böyle düşünüyorum yani. O gün bir şekilde yaparım. Çok böyle hastayımdır, halim yoktur. Bazen oluyor böyle. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Isınma hareketlerini yapıyorum. Bisiklet var burada. Bir 15 dakika bisiklet yapıyorum. 2 set görüyorum her şeyi. Göğüs, omuz falan. Full body görüyorum böyle ikişer set. O gün öyle geçiyorum. Ama ertesi gün enerjik oluyorum. Güzel besleniyorum. Full body tak veya bölgesel tak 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 rushlıyorum ondan sonra mesela.
42 duruş var.
Formdan düşmemek için. Yapın yani. İyi hissettiriyor. Çok fazla ağırlık girmek de mantıklı değil. Şöyle mantıklı değil.
Gelişmek için evet ama hissetmek önemli arkadaşlar. Hissederek ve doğru yapmanız lazım. Yani 14 kilo dumbbell ön kol çalışacağım ama böyle yapıyorum değil de hani gerçek doğru hareketini yap. 5 kilo çalış, 7,5 çalış, 8 çalış ama doğru yap hareketleri. Bu da daha önemli yani. Geçen çünkü bir izleyicim bana fotoğraf video attı. Kaç? 16 kilo mu ne? Omuz çalışıyor. Size 30 bit göndermiş. Bro teşekkür ederim. Trapez çıkarmak için işte ama çocuk böyle yapıyor mesela hareketleri bak. Formdan düşmüş böyle mesela böyle. Ya öyle yapacağına tam yap, şöyle tam yap hareketlerini yani. Formdan düşme. Guten Morgen. İbocuğum hoş geldin. Rumble nerede ya? Agalar birinci video sohbet muhabbet yoktu ama burada biraz daha sohbete muhabbete dayalı oldu. Biz muhabbet yaparken de şu an ben pingleniyorum. Niye? Rumble gezdi kill mi aldı? Ben görmedim. Ya mal mısın hoş demiş. İbocuğum ne yapıyorsun? Bu nece küfürdür ya.
Hepinizi öldüremediler.
Ölebilirim bu arada. Keser miyiz? Kesebiliriz aslında ya. Kankam ben de aynı be. Yayın, YouTube, video, spor. Yengenle görüşüyorum arada. Fix. Çıkayım mı oyundan? <laughs> Supplement kullanıyor musun? Yok be, ne kullanacağım supplement? Doğal besleniyorum ben. Çıkabilirim oyundan ben ha bir anda. Kapatayım bence de, evet. Ben görüşmem yengenle. Küstünüz mü? Anlaşamadık. Eskiden sevdiğim kadın. Ah lan. İhsan sen spor yapıyor musun bro? İbo'yu üzmüşler ya. İbo'yu yine üzmüşler. Bu adam ne çekti bu hayattan? 55 neresi ya? İhsan nerede yaşıyorsun? 55 neresiydi bro? Ah be abi şu çocuğu üzmeyin artık yeter. 55 Samsun. Samsunlusun yani. Yok değilim diyecek. Oğlum sende niye bağış yapma yeri yok? Almam lazım kanka. <clears throat> Bu Twitch kanalı yeni ya. Linklerimin ikisi de Oyun For'da Bino Game'de eski kanaldaydı. Onları oradan kaldırma talebi göndermiştim. Kaldırdılar. Şimdi tekrardan buraya yönlendireceğim. En son beklemedeydi. Bir gidip tekrar görüşmem gerekiyor. Sıfırlamak kolay da eski kanala bağlı olunca eski kanaldan çıkartıp buraya koymak bir tık şey yapıyor. Uğraştırıyor. Zahmetli iş oluyor. Ben bir base'liyim. Maşallah hasar da yemiyor. Burada base'lerim arkadaşlar. Mahvolmuş bitti. Mahvolmuştan hemen sonra aklın sonu kasacağım. Sonra bir Jackson alsam Kaniçen'me kararsızım ama Kaniçen çekeceğim galiba. Kaniçen iyi. Meta'ya uygun oluyor. Bir hançer daha çekelim şuradan. Ya İbo, mahcup ediyorsun beni be kardeşim. İbo bana 5 kişiye abonelik hediye etmiş buradan. Kardeşim kesene bereket. Eyvallah yavrum. Role geldiğinde benden sana bir kahve kardeşim. Söz. Baş başa date. Gelirsen bana haber ver. Beraber kahveye çıkalım. Rov hoş geldin. 5 Rov 3. Sınırları aşıyoruz. Yükseltmeye çalışıyoruz bir şeyleri. Rumble bize gelecek mi acaba? Bakalım arkadaşlar. Birazcık da oyunu anlatayım. Çok sohbet muhabbet yaptık. Content öğretici ama. Kanka ünlem YouTube yaz aboneye bak. İbo'cum.
Ha. Şöyle yaparsak keseriz. Whee! Güzel. Zed'e artık ölme O E diye bir uyarı geldi. <laughs> Klasik TR server küfürü. Ben burada base'liyorum arkadaşlar. Skorumuz 3-2-0. Artık oyuna böyle bir dağıtalım kendimizi. Kuleyi aldım. Tapta işim bitti. Mid'e rushlıyoruz şimdi. Ha, bakalım şöyle bir Merkür. Merkür ister. Nişancı yayı. Kasmış bir Fizz Rumble. Bir tane daha şöyle yapalım. Yani sağ tıka bırakarak kesiyor <laughs> karakter zaten. İbo 5 kişiye daha abonelik hediye etmiş. Toplamda 10 abonelik hediyesi etmiş. İbo'cum çok teşekkür ederim ya. Kesene bereket. Abi bunu da Gifter'da 1'e çıkmak için attım, gözüme takıldı demiş. <laughs> Kankam kesene bereket ya, teşekkür ederim. O zaman sana kahvenin yanında bir de tatlı ısmarlayacağım kardeşim, söz. Abi Ader çok uzun sürüyor. Farkındayım, onları bir ayarlayacağım ya. Bugün hepsini ayarlayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Sadakat puanlarını, alertleri, her şeyi bugün ayarlamayı düşünüyorum yeniden sonra, söz veriyorum. Akşam oturacağım, bununla uğraşacağım. Kafaya koydum yani. Çok uzun sürüyor çünkü. Aynen aynen. Çok vallahi vallahi ciddiyim. Harbiden görürsünüz bak. Yarın sabah yayında böyle olmayacak. Hepsi yenilenmiş olacak. Seni istiyorum ben İbo. Attık dodge'umuzu kardeşim güzel bir şekilde. Helal lan sana. Hocam kesin şunu.
Hazırlanmana gerek kalmadı.
Güzel. Güzel. Güzel güzel kesin böyle. Görüşürüz İbo'cum, tekrar beklerim. Mutlu oldum lan yanıma geldin diye. Seviyorum seni. Ben buradan bota gideyim şimdi. Bu da base'im arkadaşlar. Akla sonu bitmiş. Agalar şimdi sırada Kaniçan var. Kaniçan rushlayacağız. Kaniçan çekiyorum. Omurga kıran çekiyorum bu karaktere. Ve bu karakter ölümsüz olmaya başlıyor. Bir daha ölmüyor. Bir de ölümün dansı aldığım zaman bir daha bitti arkadaşlar. Gördükçe geliyorum oğlum, kahpelik yapma demiş. Tamam oğlum, kahpelik yapmadım. Güzel bir şey söyledim. Manyak mısın sen? Rushlayabiliriz. Vayne kafayı yedi CC'yi.
Güzel. Çok free bir fight oldu burada. Şimdi inter artı kule falan açmamız lazım burada. Ortam güzelmiş burada ya. Sesler mesler kısılıyor ya. Artı bir Arda'cım. Bir şey değil mi? Bu muhabbetin aynısı TR'de Master Elo'da dönüyor. Yani bilirsin, TR'de Master çıktın sen de. Hatta şöyle söyleyeyim, TR Master Elo'da çok daha fazla muhabbet dönüyor. Egolarla böyle hani ego savaşları var orada. Karın ağrısı yani resmen. Aksine sarıyor diyen var. Zevk meselesi işte. Kim sıkılıyor, kimi... Kaniçen de bitti. Tüm psikolojisi bozuk elemanlar orada. TR normal elo mu? Normal game. Normal oynayan kaldı mı ya? Değişiyormuş zaten arkadaşlar normal oyun sistemi. Tüm travmasını döken mi dersin, sıkıntısı olan mı dersin? Şaşırmıyorum. Bottan yarayacağım çünkü midde anca fight döner, bir şey yapamayız. Sağdan soldan yarmamız lazım. Fight yapmaya gerek yok ya. Şöyle yap. Bak burada şu an fight dönüyor ya. Çok gereksiz arkadaşlar. Oyunu kazanmak istiyorsan kule açman lazım. Bu kadar basit. Tamam, burayı salacağım ya. Tapa çıkacağım. Yar tapı. Ya da çıkmayayım. Öleceğim. At ya, base at. Zorlamayalım. Gerek yok yani. Ramos için bir karabalta alsam mı diyeceğim de oyun o kadar uzamıyor ya. Omurga kıran rushlayacağım arkadaşlar. Omurga kıran daha iyi. Trash talk. Trash. Nasıl okunuyor lan? Trash diye mi okunuyor? Trash talk sen kazandığın sürece çok sarıyor. Artı birlendi. Evet. Abi oynuyorsan bu oyunu yapacaksın o chat'i ama ya. Hani kanserlenmiyorsan yap. Psikolojini etkilememesi lazım. Bir yetişebilsem. Yani neler yapacağım da. Yetişemedim. Bir şey söyleyeceğim. Baron yapsak ya. Rengar nerede lan? Rengar ne yapıyorsun? Güzel. Tamam, girebiliriz artık. Daha da oyun biter diye düşünüyorum herhalde. Name Walter hoş geldin.
Lan W. W <laughs> nereye attım ben? Ya bakayım stun'ı. GGVP. Arkadaşlar videoyu izleyen herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Bana abone olun. Her gün saat 6'da video gelmeye devam ediyor. Yayında da bekliyorum. Öğretici sohbet, muhabbet, tam gaz videolarımız devam ediyor. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.